Merhaba sevgili Çekmeköy Aktüel takipçileri. Bugün sizlere Çekmeköy'de bulunan satılık, villa tadında bir daire tanıtacağız. Safranbolu'nun mistik konseptinin yer aldığı bu sokak sizi adeta Safranbolu'ya götürüyor. Daire İstanbul'dan uzaklaşmışsınız gibi bir atmosfer yaşatırken, o rahatlatıcı huzuru da fazlasıyla hissettiriyor. Belediyenin hemen yanındaki evimiz, Şile yoluna sadece üç yüz metre mesafede. Buradan ana caddeye ulaşım oldukça rahat. Asansörü olan ve yirmi dört saat güvenlik kamerası ile takip edilen bu daire, dört artı iki dubleks. Dairenin tüm mutfak ve banyo dolapları birinci sınıf beyaz lake. Alt katta iki salon, mutfak, kiler, balkon ve ana giriş yer alıyor. Dairenin aynı zamanda üst katından ayrı bir girişi daha bulunuyor. Ayrı girişler olmasından dolayı burayı iki ayrı ev veya iş yeri olarak da kullanabilmek mümkün. İki katta da oldukça geniş, birer tane banyo bulunuyor. Üst katta dört oda, bir kış bahçesi ve bir kiler mevcut. Daha detaylı bilgiye videomuzun sonunda yer alan sahibinden nokta com ilan numarasından ulaşabilirsiniz.